Kaç sene gidemedin babanla annenin evine?
Babamla anamın evine ben doğru dürüst salmadılar. Hiç gidemedim diye inan ya. Anam ölmüş. Anamın öldüğünü ben bu benim oğlandan duydum. Şimdi sevmesin, İsmail'i çok severdi anam. Fadıma'mın oğlu diye var ya, onu çok. İsmail'im de onu pek severdi. Dedi ki ana dedi ebem ölmüştü. Bana bizim adam demedi ki anan ölmüş git demedi. Ben de gidemedim korkumdan. Ama ablamın ölüsüne gittim Mantaş köyüne. Onda öldüydü bizim adam. O ölmese gene gidemezdim. O öldüydü. 2 sene olduydu öleli. O ben giderim ablamın ölüsüne dedi.
Hasan emmi seni göndermiyor.
He, çocuklar git diyor ama adam göndermiyor.
Eşim ha,
Gidemedim onun korkusuna. Anamın ölüsüne, babamın ölüsüne gidemedim. İkisine de gidemedim.
eşin.